Evet millet merhaba. Sezonun son maçıyla devam ediyoruz. Inter'le bir kupa finalim var şu anda. O maçı yapıp sezonu en iyi şekilde bitirmek istiyorum. Son maçımda, son videoda galiba Lazio maçıyla devam etmiştik. Şimdi o maçtan beri 3 maç oldu. Inter'le bir 3-3 beraberliğim var. Şanslı bir beraberlik. 89'da Zaza attı. Onun dışında galibiyetleri aldım yine. Inter'le de şimdi bir kupa finali yapacağız. Bu arada sesim kötü geliyor olabilir. Hala hastayım, iyileşemedim. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi bunların taktiği 3-3'lük maçta da yani zor bir taktik çünkü çok atak oynuyorlar. Yani bu taktiğin böyle görünmesine rağmen. Şu ortadaki adam da ileri gidiyor ve kanatları aslında bir taraftan da şey ne derler? Kanatlardan onlara zarar verebiliriz. O yüzden yine eski klasik kanatlı taktiğime dönüyorum ben. Şöyle şöyle olmadı. Evet, bu taktiği bir yapalım. Ayarlarını ayarlayalım. Şuradan flanks seçelim. Şunları birer düşürelim. Neyse bunları sonradan bakacağım da şu direct kalsın. Şunu quick pick yapalım. Şunların bir ayarlarını hemen yapalım. Winger değilsin sen. Inside attack. Sit narrow. Acaba bunu sit narrow yapmasam mı? Yok, sit narrow yapsam. Şimdi close down, sit narrow. Buradan winger. Evet, sit narrow yapalım. Tamam. Mistroli'yi atak yapalım. Yani Mistroli gerçekten sana iyi bir performans bekliyorum bu maçta. Çünkü sana yeni sözleşme yaptık artık. İyi bir şeyin olması lazım. Şimdi Magnelli'yi defansif oynatalım. Okey. Mistroli'yi bir support mu yapsak? Evet. Kanatlardan gidiyoruz. Şimdi ayarlayalım. Ve bu şekilde oynuyoruz. Okey. Bu bence okey bu maç. Bir tek sağ bekimizde normalde oynayan adam değil de başka bir adam var. O yüzden sıkıntı yaşayabiliriz ama onun dışında şimdilik okey gözüküyor. Bakalım. Devam edelim. Maç içerisinde değişiklikler yaparız. Evet. Sen de assistant diyelim. Devam edelim. Kim bu hard girdiğimiz? Kovacic. Icardi. Icardi iyi oyuncu. Evet beyler. Bugün fanlar oynuyoruz. İyi bir maç çıkartalım.
Şimdi Icardi geri gelerek oynuyor. Bunu anladık. DC'ler 3'ü çok açılıyor derken of, Icardi'den iyi bir gol. Bu ortayı yaptırmamalıydık. Neyse. Devam edelim. Şimdi ataktan gol çıkartabilirsek çok iyi olacak. Toplulaştırdık bayağı bir ama tabii işte gördüğünüz gibi hemen kontratağa dönüştü. Herkes ileri çıktı. Neyse ki kaleci. Bakalım maç böyle geçiyor. Gol atmamız lazım. Evet, pozisyon bulamıyoruz. Korner. Evet, devam et, devam et. Kanatlar. Ya niye? Hadi Berardi. Sıkıştırın beyler biraz, böyle olmaz ki. Yeriz böyle güzel. Hemen şurada bir değişiklik yapıyorum. Şunu Tide'ler Central Support'a dönüştürüyorum. Bakayım özellikleri değişti mi? Değişmedi. Missoli'yi de atağa yollayalım. Evet. Böyle bir fark yarattık. Evet, Tide'ler sakatlık geçirdi. Ama oynayabiliyor. Onu belki ikinci yarı çıkartabiliriz. Fitness çok kötü duruma gelirse. Evet, sol bek de sakatlandı. Bu golü yemememiz lazım. Neyse, direkten çıktı. Neyse, ikisi de toparladı. Peluso da, Tide'ler de öyle gözüküyor. Tide'leri oynatmaya devam edebilirim ama birazcık da gerildi adam. Unlucky diyelim. Devam edelim. Şimdi ne yapabiliriz? Orta sahada. Orta sahada Tide'lerden daha iyi bir oyuncum yok. O yüzden böyle oynamaya devam edeceğiz. Şunu şöyle yapsak, şunu şöyle yapsak, biraz daha risk alsak. Bakalım ne olacak. Hadi Peluso. Yani iyi kapanıyorlar. Zaten önde oldukları için artık yani benim çok çok iyi bir... Bu ne ya? Pozisyonda gitmem lazım onlara.
Çok kötü. Yani iyi bir ataktı ama yapamadık. Şey değiştiriyorum hemen. Şunu ortaya almak istiyorum. Bakalım o zaman ne olacak? Belki gol atabiliriz öyle. Tabii bundan yememiz lazım. Evet. Evet Taytlar. Hadi Zaza. Gol be. Helal. İkinci pozisyonu da attı. Evet, hemen ortadan yaptığımız atakla karşı takımı şaşırttık. Genelde kanattan gittiğimiz için. Bakalım yine şu anda bir şans, umut ortaya çıktı bizim için bu maçta. Hadi Misroli güzel. Ah, Taytlara verebilseydin orada yandan koşuyordu. Evet, yine bir kontradan geliyorlar. Evet, çok güzel kaptık. Çok iyi. Hadi ortaya ver. Ah be. Normalde Verardi onu atardı. Hadi. Yine önünde kaldı ve atamadı Sansone. Çok büyük pozisyonlar bunlar bizim için. Çünkü kolay gelmiyor bunlar. Aha, Berardi. Sansone. Oo, penaltı. Evet, evet. Yine şanslıyız. Yine burada bir penaltını kazanmayı başardık. Sonuçta yapacak bir şey yok. Ve attı Berardi. Çok güzel, çok güzel. Aynen devam. Defansa çekilmiyorum. Sadece Tayirlerin şeyine bakayım. Evet, iyi oynuyor. Böyle devam edelim. Berardi'yi birazcık geri çekebilirim. Yani support'a geri alabilirim. Evet. Tamam. Beyler skoru koruyalım. Hadi. Aa, arkadan bir müdahale vardı orada aslında ama. Neyse, hakem görmedi. Bu kafa topu, dikkat dikkat. Of. Diyecek bir şey yok. Misroli tekrar atak. Gol. Evet be. Yes. Magnanelli. Kafa topuna çıktı ve aynı anda. Uf. Çok iyi. Artık yani taktik değiştirmeye bile korkuyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Hadi. Aa, direğe öyle bir çarptı ki. Kaldı direkte. Bu gol olsaydı garantilemiştik neredeyse. Tüh. Az kalsın yiyorduk. Evet yine topu çok ilginç bir şekilde kaptırmayı başardık orada. Evet, bu golü yemez. Ya çok açık veriyoruz. Ben artık gerçekten mental olarak şeyim dayanamıyorum bu maçlara yani. Ne yapacağımı şaşırıyorum. Encourage edelim. Maç gelmişti. Neredeyse 4-2 bile oluyordu. 3-3 oldu. Hadi Misroli, hadi Misroli. Nasıl ya bu hata nasıl göstermez?
Berardi de fitness'ı çok düştü ama onu çıkartamayız oyundan. Daha ileri çıkartabiliriz. Taş son dakikada bir değişiklik yapalım. Bakalım ne olacak. Evet, 90 dakika bitti. Unlucky diyeceğiz artık, ne diyeceğiz. Yani atak oynamaya devam, yapacak bir şey yok. Gol atacağız ya da atacağız yani. Devam. Hadi Berardi. Son saniye güzel bir orta ve gol be. İşte Zaza, işte Zaza sen busun. Artık defansa çekiliyorum. Ve her şeyde bunları da kapatıyorum. Evet, artık defans oynayacağız. Çünkü yani şey olduk artık, bittik ya. Bunları nasıl defans oynatabilirim? Böyle oynatsam. Şu şeyleri yok oluyor tabi. Bir MR oynatsak. Evet. Şimdi bayağı bir defansa çekiliyorum. Winger support, winger support. Sağda oynayabilecek herhangi bir adam yok değil mi? Solda oynayabilecek biri var. Flores ama o da forvet gibi. Neyse, bu taktikle oynayalım. Berardi'yi de support diyelim. Şunu da deeper yapalım. Evet, bayağı bir geri çekiliyoruz. Artık gol yemememiz lazım bu taktikle. Hayır diyelim. Başka ne diyebilirim? Başka diyecek bir şeyim yok. Waste time da dedik. Artık maçın bitmesini bekliyoruz böyle. Çok iyi bir skora geldik. 4-3 olarak. Bunu korumamız lazım artık. Onlar inanılmaz bir şekilde saldıracaklar tabii ki. Beyler dikkat edin. İnanamıyorum yani. Böyle pozisyonlar ki bunlar. Hadi Berardi. Çok güzel. Aa! <laughs> Bu nasıl girmez? İnanamıyorum. O kadar güzel yavaş yavaş paslaştılar ki orada. Uyuttular takımı adeta. Evet, Sosa kaybetti topu. İnanılmaz bir pozisyon. İnanamıyorum ya. Out'a giden topu bizim oyuncumuz çevirdi ve gol oldu ya. Diyecek bir şeyim yok.
Gerçekten. Taktiği düzelteceğiz. 4-4 oldu. İnanamıyorum maç ya. Of of. Okey yani. Evet. Bu. Elimizden bu geliyor. Oynayın. 4-4. Penaltılara kalacak. Yoksa. Gerçekten maçı nereden nereye getirdik ya. O kadar gıcık oluyorum ki. Of penaltı gerçekten de. İnanılmaz. Atalım. Yes be. Of, şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Defansif oynamaya devam mı edeyim? Bunu hayır diyelim. Bunlar böyle kalsın. Bunlar böyle kalsın. Sadece yerlerini mi değiştirsem acaba? Magnanelli, Berardi nerede? Misoli. Misoli'yi çıkartıp bir DMC alacağım. Evet. Böyle oynamak istiyorum. Nerede Biondini? Defans. Support oynasak. Defans oynasak. Defend olsun. Deep lying değil ya. Bu. Evet. Hadi artık bu maç nereden yani kaç kere gitti geldi, kaç kere gitti geldi, artık bitsin. Dayanamıyorum. <laughs> Daha half life olmuş. Oy, devam. İyi pastı yalnız. Beyler yemeyin. Allah aşkına yemeyin ya, yemeyin ya. Gerçekten diyecek hiçbir şey bulamıyorum ya. 5-5 oldu. Hangi maç 5-5 oldu? Hiç bütün bir sezon boyunca benim 5-5 olan maçım yoktu ya. Hadi. Allah'ım inanamıyorum. Bu kadar bomboş pozisyonda atamadınız ya. Gideceksiniz, yiyeceksiniz sonra. Nereye verdin pası? Nereye verdin? Ha, yiyordu az kalsın. Artık takım bitmiş halde. Ve penaltılara kaldı. Of of. Şimdi Karca'ya güvenmiyoruz. Çünkü penaltı atması iyi olsa bile şey yapıyor. Bütün sezon oynamadığı için. Bundan sonra Karca'yı verelim. Hatta Karca'yı ilk 5'e koymayalım. Magnanelli olsun. Sonra Karca. Sonra Biondini, Gazzola, Sandberg. Rock, Consigli. Evet başla yani artık bu saatten sonra yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Penaltılara oturup izleyeceğiz.
Of of Allah'ım 5-5 oldu maç ya. Penaltılara gelmeden 5-5 oldu. Şimdi kaç kaç bitecek acaba? Yani buradan artık kaybedersek çok üzüleceğim. Yazık ya. Berardi'nin attığı ikinci penaltı mıydı bu ne? İlk penaltı mıydı? Evet, onlar atmayı başardı. Zoza. Of. Az kalsın yakalıyordu. Hadi Consigli, sen iyi bir kalecisin. Oh. Sansone. Allah'ım Sansone. Of. Of of of. İnanamıyorum ya. Bak.
No, God! No, God, please, no! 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 No!